Merhaba dostlarım, hoş geldiniz. Bugün gündemde yer alan iki konuyu değerlendireceğim. Birincisi Meksika'da uzaylı denilerek pazarlanan insanımsı uzaylılar. İkinci konu ise Yılmaz Güney'e Kürt olduğu için saldırı yapılıyor diyen sözde gazeteci Nagehan Alçı.
Şu haline bak ya. Yapayalnızsın. Çevrene bak bir.
İlk olarak Meksika'da uzaylı olduğu iddia edilen bazı canlılar gösterildi. İddia edildi diyorum çünkü adamlar uzaylıları resmen CSGO kasa açılışı yapar gibi açtılar ve şahsen bu durum bana pek güven vermedi. Ben çocukluğumdan beri uzaylıların varlığına inanan biriyim. Yani dünya dışında kesinlikle farklı türlerin olduğunu, farklı canlıların olduğuna inanan biriyim. Ondan mütevellit bu konu oldukça dikkatimi çekti. Şimdi sizlerle biraz olayı anlamaya çalışalım. Bu Meksikalı uzaylı kardeşler Peru'nun Cusco şehrinde bulunuyor ve bu uzaylı fosillerinin 1000 yaşında olduğu iddia ediliyor. Belki fark etmişsinizdir, bu videoda iddia kelimesini bolca kullanacağım. Çünkü ortada kesinlikle mantıkla açıklanabilecek bir durum yok. Bu Meksikalı kardeşlerin videosunda özellikle dikkatimi çeken şey Meksikalı uzaylı kardeşlerin insanoğlunun uzaylı tasvirine benzerliği oldu. Buna özellikle vurgu yapıyorum çünkü bu olayı ortaya atan gazeteci Mosan tam bir hayalperest. Bu uzaylı dalgasını ortaya atan gazeteci 8 yıl önce de uzaylı buldum diye ortalığı ayağa kaldırmış biridir. Açıkçası bu Meksikalı uzaylıların gerçek olduğuna inanmakla Nagehan Alçı'nın dürüst olduğuna inanmak arasında hiçbir fark yok demek aynı şey aslında. Ortada ne bir bilimsel veri var ne de bir kanıt var. Mesela ben burada dedim ki Yılmaz Güney asla kadına şiddet uygulamaz, hukuka saygılı bir insandır ve asla hakim vurmaz desem öncelikle bunu kanıtlamam gerekir, öyle değil mi? O yüzden bu uzaylı mevzusuna şüpheli yaklaştığımı söyleyerek bitirmek istiyorum. Çünkü ortada bir bilimsel veri yok, sadece bir akım var ve insanlar bunu konuşuyor. Evet, ikinci konumuz Nagehan Alçı. Ya bir insan hiç mi şaşırtmaz arkadaşım ya? Bu kadın nasıl hala gazetecilik yapıyor, nasıl hala televizyon programlarına çıkıyor, aklım almıyor. Nagehan Alçı bu sefer de Yılmaz Güney mevzusuna girdi. Neymiş efendim, biz Yılmaz Güney'e Kürt olduğu için karşı çıkıyormuşuz. Yılmaz Güney ile ilgili bir shorts videosu yayınlamıştım. Orada işlediği suçları tek tek anlattım. Burada bir daha saymanın bir mantığı yok. Ama şunu söylemekte fayda var. Bir insan sırf başarılı filmler çektiği için harika bir insan olmaz. Bir insan kötü olduğu için kötüdür. Hani bunu daha farklı bir imgeyle, farklı bir betimlemeyle anlatmanın bir mantığı da yok. İnsan kötü olduğu için kötüdür. Kötülüğün ırkı olmaz. Yine bu sözde gazetecinin attığı tweetlere Farah Zeynep gerçekten çok akıllıca yanıtlar verdi. Farah Zeynep gerçekten beni bu sıralar çok şaşırtıyor desem yanlış olmaz. Gündemde olan iki konu hakkında fikir belirttim. Videoyu bu kısmına kadar izleyen dostlarım mutlaka yorumlarda konuyla ilgili fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Hoşça kalın.